Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her şeyden önce siz değerli Araklı halkına bizleri böyle muazzam bir coşkuyla, böyle muazzam bir insan seli halinde bağrınıza bastığınız için en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Biz de sizleri bağrımıza basıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bu mübarek Ramazan günlerinde merhum Erbakan hocamızın memleketi Trabzon'umuzda siz değerli Trabzonlularla, Araklılarla buluştuk. Allah'a sonsuz şükürler ediyorum. Bu topraklara hizmet bizler için büyük bir şeref. Çünkü Erbakan hocamızın memleketi, Erbakan hocamızın hemşehrileri, dolayısıyla yeniden Refah Partimiz için Araklı'mızda, Sürmene'mizde, Arsin'imizde, Of'umuzda, Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nde bu hizmetleri gerçekleştirmek, Trabzon'a, Trabzonlulara hizmetkar olmak bizim için en büyük şeref. İnşallah sizlerin desteğiyle otuz bir Mart'ta vereceğiniz oylarla bu şerefe başkanlarımızla bizler de nail olacağız Allah'ın izniyle. Değerli Araklı Belediye Başkan adayımız, Müstakbel Belediye Başkanımız Ahmet Küçük Başkanımıza, çok değerli Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Lokman Öztürk Başkanımıza, kıymetli il başkanımıza, ilçe başkanımıza, genel başkan yardımcılarımıza, tüm teşkilat mensuplarına, değerli basın mensuplarına da bir kez daha teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. İşte Arsin'de yaptığımız ilçe mitingimiz, şimdi Araklı'da yaptığımız ilçe mitingimiz, dün evvelsi gün Fatsa'da, Ünye'de, Giresun'da gerçekleştirdiğimiz mitingler. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Meydanlar yeniden refah diyor. Milletimiz yeniden refah diyor. Caddeler, sokaklar yeniden refah diyor. Anketler yeniden refah diyor. Yeniden refah rüzgarı en güçlü bir şekilde esiyor. otuz bir Mart'ta bu rüzgar sandıkları patlatacak inşallah. Patlatacak.
Yeniden refah diyen diğer bir veri, Yeniden Refah Partimizin resmi üye sayısı. Bak dört yüz yetmiş beş bine dayandık. iki yüz altmış binden dört yüz yetmiş beş bine. altı ayın içerisinde altı ay. Günde iki bin beş yüz artıyor. Ayda yetmiş beş bin yapar. Bir senede bir milyon yapar. Hızına biz dahi yetişemiyoruz. Şimdi seçimlere beş yüz binin üzerinde üyeyle gireceğiz. Önümüzdeki M H P'yi ve İYİ Parti'yi de geçeceğiz. Ve Türkiye'nin üye sayısı bakımından en büyük üçüncü siyasi partisi olarak seçimlere gireceğiz inşallah. Arkasından bu tempoyla devam edip birkaç ayın içerisinde bir milyon hedefine de inşallah ulaşacağız. Parolamız ne? Önce otuz bir Mart'ta yerel yönetimlerde iktidar, arkasından iki bin yirmi sekizde iktidar inşallah. Milletimiz koşa koşa yeniden refaha geliyor. Akın akın fevç fevç yeniden refaha koşuyor. Anket firmaları, siyaset bilimciler, hatta ve hatta rakip siyasi partilerdeki siyasetçiler tek bir konu üzerinde mutabık kalmışlar. Diyorlar ki bu seçimlerde oylarını arttıracak tek parti yeniden Refah Partisi'dir diyorlar. Biz söylemiyoruz. Bizim dışımızdakiler söylüyorlar. İnşallah Allah'ın izniyle geçen seçimlerde bizi diğerlerinin içerisinde gösteriyorlar. Yüzde üçe yakın oy aldık. Şimdi diğerlerinin içinde gösterenler bu seçimde Türkiye genelinde yüzde yedi, yüzde sekiz gösteriyor. Bu ne demektir? Aynı oranla çarparsanız bu seçimde yeniden Refah yüzde yirminin üzerinde oy alacak inşallah. Yüzde yirminin üzerinde. Neden millet yeniden Refah koşuyor? İşte ekonomik krizi görüyorsun. Bize kimse belediye projelerini sormuyor. Pazardan aldığı filesini gösteriyor, kasaptan aldığı torbasını gösteriyor. Emekli amcamız yüz elli gram kıyma aldım diyor, yüz elli gram. beş kişiye, altı kişiye yemek yapacağız bununla diyor. Ankara'da pazarda teyzemiz maydanoz, domates, havuç almış. iki yüz lira verdim buna diyor, iki yüz lira bu torbaya.
Ankara Keçiören'de pazarda domatesin kilosunu yetmiş liraya satıyor. Ordu'da pazarda o gün gözümüzle gördük. Sarımsağın kilosu iki yüz liradan başlıyor, üç yüz liraya kadar gidiyor sarımsak. Etin kilosu altı yüz liraya dayanmış. Peynirin kilosu üç yüz lirayı geçmiş. Sütün bir litre kutu süt elli liraya dayanmış. Sen şimdi gelip emekliye on bin lirayı bu hayat pahalılığında reva göreceksin. Bu asgari ücretliye on yedi bin lirayı reva göreceksin. Açlık sınırı yirmi bin liraya dayandı. on dokuz bin beş yüz lira oldu. on milyon asgari ücretli açlık sınırının altında. Milyonlarca emekli yoksulluk sınırının altında. Bak şimdi bizim bir hurma hesabımız var. Ankara'da pazarda hurmanın tanesi. Allah razı olsun. Çok teşekkürler ederim. Ankara'da pazarda hassas teraziye koydu hurmanın tanesini sekiz lira. sekiz lira tanesi hurmanın. İstanbul'da Ramazan pazarında daha kaliteli Medine hurmasının tanesini on beş liraya satıyor tanesini. Benim söylediğimde tanesi sekiz lira. dört kişilik bir aile iftarda üç tane hurma yiyecek kişi başına. Çeyrek pide yiyecek, iki yüz elli gramlık pidenin çeyreğini yiyecek kişi başına. iki bardak su içecek, iki bardak da çay içecek. Aylık maliyeti on bir bin liraya geliyor, on bir bin liraya. Yani kişi başına iftarda üç tek hurma, iki bardak su, iki bardak çay, çeyrek pide yiyecek. Sahurda da aynısını yapacak. dört kişilik ailenin aylık masrafı on bin lirayı geçiyor. Peynir yok, yoğurt yok, süt yok, zeytin yok, çorba yok, tatlı yok, pilav yok, makarna yok, et, tavuk, kıyma zaten hiç yok. Ya milyonlarca emekliyi, milyonlarca asgari ücretliyi açlık grevine mahkum etmişsiniz. Bu söylediklerimiz açlık grevinde yenildi. Çay, su, hurma, bir de çeyrek pide. Revan bu insanlara. Neden böyle oluyor? Bak on dört Mayıs seçimlerinden önce biz Yeniden Refah Partisi olarak bir mutabakat metni yazdık. O mutabakat metnindeki maddelere uyulmadığı için bugün bu haldeyiz. Denk bütçe yapın dedik. Kamuda israfı önleyin.
İmtiyazlı holdinglere kaynak aktaran hortumları kesin. Borçla, zamla, vergiyle değil, yeniden Refah Partimizin ortaya koyduğu milli kaynak paketleriyle kaynak üretin ve o kaynakla, o tasarrufla, faizden kurtaracağınız o parayla gelin dar gelirli milyonların alım gücünü, refah seviyesini arttırın. Buna uymadılar. Aynı tas, aynı hamam, borç, faiz, zam, vergi ekonomisine devam ettiler. Şimdi emekliye gelince imkan yok. Asgari ücretliye gelince imkan yok. Memura, çiftçiye, köylüye, küçük esnafa imkan yok. Bak diyorlar ki emeklinin maaşını on bin liradan on yedi bin liraya çıkartmak için bize bir nokta dört trilyon lira lazım diyor. Peki biz yeniden Refah Partisi olarak soruyoruz. iki bin yirmi dört bütçesinden devlet olarak faize verdiğiniz para ne kadar? bir nokta yirmi beş trilyon. Milyonlarca emeklinin maaşını on yedi bin liraya çıkarmanın bedeli bir nokta dört trilyon. Bir senede devletin faize ödediği bir nokta yirmi beş trilyon. Yani neredeyse aynı meblağ. Şimdi emeklinin maaşını arttıramam. bir nokta dört trilyon lazım diyor. İşte bunu demeyin diye biz o mutabakat metnini yazmıştık. Denk bütçe yapın. Faize giden milyarlarca doları o faizden kurtarın. İsrafı önleyin. Milli kaynak paketleriyle kaynak üretin. Ama hayır, bunları yapmadılar. Şimdi o faize giden parayı faizden kurtarabilse sadece o parayla milyonlarca emeklinin maaşını on yedi bin liraya çıkartabilir. Ama faizden kurtaramıyor. Neden? Denk bütçe yapmadığı için, borçlanmaya devam ettiği için. Borçlanmaya devam ettiği sürece faizden, borç faizinden kurtulamazsın. Bundan kurtulamayınca da dar gelirliye, emekliye, memura, işçiye imkan bulamazsın. Bunun adına borç, faiz, zam, vergi ekonomisi deniyor. Bunu uyguluyorsunuz. Bundan vazgeçmeden, milli görüşün ekonomi modelini uygulamadan, Merkez Bankası Başkanı değiştirerek, Maliye Bakanı değiştirerek, habire Merkez Bankası rezervinden dolar bozdurarak bu işin içinden çıkamazsın. Denk bütçe yapılacak, israf önlenecek, imtiyazlı holdinglere kaynak aktaran hortumlar kesilecek, zamla, vergiyle, borçla değil, milli kaynak paketleriyle kaynak üretilecek. Bu olmadan kurtulamayız. İmkan var, nereye gidiyor? Faize gidiyor. İmkanlar israfa, lükse, şatafata gidiyor. İmkanlar imtiyazlı holdinglere gidiyor.
Fazladan verilen ihale bedelleriyle, aynı zamanda vergi muafiyetleriyle imkanları bu üç tane canavar yiyor. Millete imkan kalmıyor. Biz ne diyoruz? Yeniden refah olarak, milli görüş olarak hayır. Önce millet anlayışıyla hareket edilecek. Denk bütçeyle, havuz sistemiyle devlet bu faiz yükünden kurtarılacak. İsraf önlenecek. İmtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarımı önlenecek. Kaynak paketleriyle kaynak üretilecek ve elde edilen bu kaynak, bu tasarruf önce imtiyazlılar diyerek değil, önce millet, önce mazlumlar, önce ezilenler diyerek millete aktarılacak, millete. İşte bunun adresi yeniden refahtır. Bunun adresi milli görüştür. Bak, Sağlık Bakanlığı bir açıklama yaptı. Sağlık Bakanlığı hükümetin milleti ezdiğini ispat ediyor. Milleti açlığa mahkum ettiğini Sağlık Bakanlığı ispat ediyor. Nasıl? Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı Ramazan menüsüne göre bu Ramazan'da sahurda ve iftarda dengeli, sağlıklı beslenebilmesi için dört kişilik bir ailenin en az otuz iki bin lira masraf yapması lazım. Dengeli beslenmesi için sahurda ve iftarda aylık otuz iki bin lira masraf yapması lazım. Yani Sağlık Bakanlığı yaptığı bu hesapla hükümetin milleti açlığa mahkum ettiğini ispat etmiş oluyor. Neden? on bin lira emekli maaşı alan ayda otuz iki bin liralık iftar sahur menüsünü yapabilir mi? on yedi bin lira asgari ücret alan milyonlar sahurda iftarda dengeli sağlıklı besleneceğim diye otuz iki bin liraya harcayabilir mi? Mümkün değil. Türkiye'de açlık sınırı yirmi bine dayandı. Yoksulluk sınırı elli üç bin lira oldu. elli üç bin lira. elli üç bin liranın altında gelirin varsa fakirsin bu ülkede. Bu hesaba göre Türkiye'de halkın yüzde seksen beşi yoksul, yüzde kırk beşi açlık sınırının altında. Niye? İşte yeniden Refah'ın o mutabakat metninde yazdığı milli görüşün ekonomik tedbirleri, maddi kalkınma hamleleri yerine getirilmediği için önce imtiyazlılar anlayışıyla aynı tas aynı hamam, borç, faiz, zam, vergi ekonomisine devam edildiği için bu manzarayı görünce, bu vergilerden, bu zamlardan, bu hayat pahalılığından, bu açlıktan, bu yokluktan bunalınca millet koşa koşa yeniden refaha geliyor. Neden? Çünkü yeniden refahın temsil ettiği milli görüşün doksan altı doksan yedide rahmetli Erbakan hocamızın başbakan olduğu dönemde bu millete yaptığı hizmetleri çok iyi hatırlıyordu onun için. O bolluk ve bereket dönemini bu millet çok iyi hatırlıyordu onun için.
Emekli amcamız diyor ki Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun. Onun on bir ayda verdiğini bunlar yirmi senede veremediler diyor. Evet doğru. İstanbul'da kebapçıda çalışan kardeşimiz televizyonlara yansıdı. Erbakan Hoca başbakanken aldığım maaşla anneme babama arttırarak, biriktirerek iki artı bir daire almıştım diyor. Şimdi aldığım maaşla bayramda memlekete gidemiyorum diyor. İşte milli görüşün bereketi. İşçiye, memura, emekliye yüzde yüz, yüzde iki yüz, Bağkur emeklisine yüzde üç yüz yirmi maaş zammı yaptı Erbakan Hoca. Bu milli görüş bereketi. Faize, israfa, lükse, şatafata, makam arabalarına paraları saçıp savurup sonra da emekliye, memura gelince imkanımız yok demedi Erbakan Hoca. Önce vereceğiz, sonra bulacağız dedi. altı ayda otuz beş milyar dolar kaynak üretti ve önce millet anlayışıyla bu milletin yüzünü güldürdü. Dünyada on bir ayda dar gelirlinin alım gücünü, refah seviyesini bu oranda arttıran başka bir hükümet yok. Erbakan Hoca'nın başbakan olduğu hükümet bu alanda bir dünya şampiyonu. Yüzde üç yüz yirmi maaş zammı ne demek biliyor musunuz? Bu ay on bin lira maaş alan emeklinin önümüzdeki ay maaşının kırk iki bin lira olduğunu görmesi demek. Yüzde üç yüz yirmi artış demek on bin liralık maaşın kırk iki bin liraya çıkması demek. Bunu gören emekli amcalar gözlerine inanamadı, tekrar bankaya gittiler o zaman. Fazla para verdin, yanlış saydın dediler veznedeki memura. Veznedeki memur ne dedi? Hayır amcacığım, yanlışlık yok. Erbakan geldi, milli görüş geldi, böyle oldu dedi. Ve şimdi milletimiz o günleri çok iyi hatırlıyor. Bu enflasyondan, bu hayat pahalılığından, bu açlıktan, bu fakirlikten bunaldıkça milli görüşe yeniden refaha koşuyor. İşte bu nedenle Yeniden Refah Partisi'nin üye sayısı patlama yapıyor. İşte bu nedenle bütün analizciler, bütün anketçiler bu seçimlerde oyunu arttıracak tek parti Yeniden Refah Partisi'dir diyor. Yeniden Refah'ın rüzgarı, milli görüşün rüzgarı hiç olmadığı kadar güçlü esiyor. Yeniden milli görüş şahlanacak, yeniden refah şahlanacak. Bu milletin yüzü yine refahla, yine milli görüşle gülecek inşallah. Diğer taraftan milletimiz rantçı belediyecilikten de bıktı. Sadece ekonomik kriz değil, Kibirli, milletle arasına duvarlar ören, millete tepeden bakan, üç liralık işi on liraya ihale edip yedi lirayla kendisini, çevresini finanse etmeye çalışan, milletin derdiyle dertlenmek yerine kendi makam aracının markasını ve modelini düşünen, milletin derdiyle dertleneceğine makam odasındaki mobilyayı değiştirmenin peşinde olan, adaletsiz, torpilci, çifte standartçı, alın terinin emeğinin hakkını vermeyen, israfla, lüks ve şatafatla belediyeyi boğazına kadar borca ve faize batıran, yirmi senedir bu rantçı belediyecilik örneklerinden milletimiz bıktı, usandı. E diğer taraftan C H P'ye mi gidecek? Elbette ki hayır. Bu C H P'nin seksen dokuzdan doksan dörde kadar belediyelerde ne yaptığını siz bilmiyor musunuz? Belediyeleri batırdı, bitirdi. Şehirleri çöp, çamur, çukur deryası haline getirdi. İSKİ skandallarını unuttuk mu sanıyorsunuz? doksan dörtte bu millet koşa koşa o belediyeleri S H P'den aldı, Refah Partisi'ne verdi, canını zor kurtardı. Bunların anlayışından, zihniyetinden bir hayır gelmez. Bugün de aldıkları belediyelerde dünyanın en yüksek faiziyle borçlanıyor. Dünyanın en yüksek dolar faiziyle borçlanıp o borcun faizini de zamla millete yaptığı hizmetlerle millete yüklüyor. Onun için çare heykelci belediyecilikten de rantçı belediyecilikten de kurtulmanın çaresi doksan dört ruhuna dönmek, milli görüşe dönmek, yeniden refaha dönmektir. Ahlaklı belediyecilik gelir gelmez belediyenin kapısına rüşvet alan da veren de melundur tabelasını bütün başkanlarımız törenle asacak. Şimdiden tabelalarını hazırlıyorlar. Gelir gelmez ilk iş bunu asmak olacak. İstanbul'da bu tabelasını şimdiden hazırlayan belediye başkan adaylarımız var. Yolsuzluk olmaz, rüşvet olmaz, hırsızlık olmaz ahlaklı belediyecilikte. Adam kayırma olmaz, torpil olmaz. Yandaşa değil vatandaşa çalışır. İsraf, borç, faiz olmaz. Milletin derdiyle dertlenen, adil, merhametli, dürüst, şeffaf, çalışkan, hepsinden önemlisi samimi, samimi belediye başkanlarıyla, ahlaklı belediye başkanlarıyla bu sorunların hepsinin üstesinden geleceğiz. Ve bu anlayışın bereketiyle de efsane hizmetleri birer birer gerçekleştireceğiz inşallah. Ahlaklı belediyecilikle rantçı belediyecilik arasındaki fark ne biliyor musun? Rantçı belediyecilikte belediye başkanı, belediye başkanlığı makamını kendisini ve akrabalarını zengin etmek için bir ticaret makamı olarak görür.
Ahlaklı belediyecilikte ise belediye başkanlığı makamı milletin derdine derman olarak Cenab-ı Allah'ın rızasının kazanılacağı bir ibadet makamı olarak görülür. Aradaki fark bu. Biri bu işi ticaret diye yapıyor, öbürü ibadet diye yapıyor. İşte milli görüş belediyeciliği, ahlaklı belediyecilik bu demek. Makam ve rakam için, ihale ve koltuk için değil, Allah rızası için çalışan belediye başkanları istiyorsak, ahlaklı belediyecilik istiyorsak, inşallah hem burada Araklı'da, hem Büyükşehir Belediyesi'nde, hem de belediye meclis üyesinde üç mührümüzü de Hilal Başak'a vuracağız. Yeniden refaha vuracağız inşallah. Efendim, belediye başkanının partisi iktidar partisinden farklı olursa ilimize, ilçemize, beldemize hizmet gelmez. Ne münasebet. Ellerinde bir tek bu hikaye kaldı. Başka söyleyecek bir şey olmadığı için böyle millete şantaj yapıyor. Ben yeniden hizmet yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım dese, ya yirmi senedir ne yaptın da bundan sonra ne yapacaksın diyecek. Ahlaklı belediyecilik dese kimse inanmayacak, herkes gülecek. Ne desin? Aman ha, iktidar partisinden belediye başkanı olmazsa hizmet gelmez. Ne münasebet. Bak seksen dokuz doksan dörtte Milli Görüş Belediyeleri o efsane hizmetleri yaparken iktidarda Refah Partisi mi vardı? Yok. ANAP, D Y P, S H P vardı. O efsane hizmetler, o bütçenin denk bütçe haline getirilmesi, bütün geçmiş borçların ödenmesi, üzerine kasaya fazladan para konulması, belediyeciliğin kitabını yeniden yazdılar, çığır açtılar, tarih yazdılar. O zaman da iktidarda başka parti var. Şimdi de bir Nisan'dan itibaren inşallah yeniden refahlı belediyeler, iman varsa imkan da vardır diyecek, kolları sıvayacak, besmeleyi çekecek ve inanç tekeden süt çıkarır sözünü bir kez daha ispat edecek inşallah. Zaten iki bin yirmi sekizden itibaren belediye başkanının partisiyle iktidar partisi de aynı olacak. Hepsi yeniden Refah Partisi'nden olacak inşallah. Onun için şimdi yol yakınken belediyeleri iki bin yirmi sekizde iktidarı da devralacak olan yeniden Refah Partimize teslim edin. Cenab-ı Allah inşallah başkanlarımıza, Araklı'mıza, Trabzon'umuza en büyük hizmetleri yapmayı ve bundan hasıl olacak sevaba nail olmayı nasip eylesin. Başkanlarımızı sizlere hizmetkar eylesin.
Erbakan hocamızın memleketine, canımız, pırlantamız Trabzon'umuza, Araklı'mıza ne yapsak azdır. İnşallah Allah bizlere Araklı'mıza, Trabzon'umuza hizmet etmeyi hem belediyelerde hem de merkezi hükümette nasip eylesin. Aynen Erbakan hocamız gibi Trabzonlu hemşehrilerimizin hayır duasıyla anılmayı inşallah bizlere nasip eylesin. Bu çalışmalarımızı yeniden refahın en büyük zaferlerine ve bir Nisan'dan itibaren ahlaklı belediyecilik döneminin yeniden milli görüş belediyeciliği döneminin başlamasına vesile eylesin. Mitingimiz hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, Ramazanımız mübarek olsun, kazamız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.